Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine bir açılım yapacağız. Bakalım şu anda aklınızdaki kişiler ne yapıyorlar? Ne alemdeler? Akıllarından geçen ne? Neler oluyor hayatlarında bir bakalım. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Anlık enerjilerde bakalım arkadaşlar. Aklımızdaki kişiler ne durumdalarmış? Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi yüklemeye, güzel bir açılım yapmaya. Aklımızdaki kişilerin şu andaki düşüncelerine bakalım. Akıllarından neler geçiyor, ne yapıyorlar, neler oluyor şu anda? Bir nabız ölçelim. Ara ara böyle nabız yoklaması yapalım ki bakalım ne alemdeler. Sabah ne enerjideler, akşam ne enerjideler. Hadi gelin hep birlikte bakalım. Aklınızdaki kişiler şu anda ne durumdalar? YouTube'da beni dinleyen kolektifimdeki aklımızdaki kişiler. Söyleyin bakalım. Kolektif enerjinin aklındaki kişiler. Hayatlarınızda ne oluyor, ne bitiyor, ne var, ne yok. Hepsini bize anlatın şu anda. Genel bir ruh hallerinize bakacağız. Neler oluyor diye. Güzel. Haydi bakalım. Bismillah. Çünkü enerji aniden anlık değişebilir arkadaşlar. O yüzden bir bakalım. Şu anda aklımızdaki kişiler ne durumdalarmış. Söyle bakalım aklımızdaki kişi. Sen ne alemdesin? Ne var ne yok senin hayatında? Neler oluyor? Şu anlık, şu anın enerjisinde, yani şu anda, şu anki durumunda, şu anki koşul ve şartlarında. Senin hayatında neler oluyor bize bir anlat bakalım. Bizimle bir paylaş aklından, fikrinden, zikrinden geçenleri. Senin hayatında neler oluyor? Şöyle genel bir sana bakmak istedim. Genel bir ruh hali ne? Şöyle bir genel sohbet edelim seninle aklımızdaki kişi. Bize nasıl olduğunu anlat. Hayatın nasıl gittiğini anlat. Hani bizim dışımızda da senin bir hayatın olduğunu anlat bize. İşte biz o hayatı öğrenmek istiyoruz. Oo, aşk aşk. Aşk verdi kızlar, aşk. Görüyor musunuz aşkı? Haydi bakalım bismillah. Ay. Bu kartlar fazla düştüler. Tabii alamayacağız. Bir tane atsa olurdu. Bakalım aklımızdaki kişiler şu anda ne durumdalar arkadaşlar?
Oo. Vay vay vay. Beni izleyen kolektifin aklındaki kişi, söyle bakalım neler oluyor senin hayatında. Ah, gene zeytin dalı. Ay çok sevdim ya bugün bu aklımızdaki kişileri. Hem de aşkın altına verdi. Burada aşk var. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Burada aşk var, altında da zeytin dalı var. Oh maşallah, mis gibi. Fıstık gibi bir açılım bizi bekliyor galiba. Bakalım. Haydi bakalım. Böyle güzel başladık. Aklımızdaki kişi lütfen böyle de güzel devam edelim seninle. Tamam mı arkadaşım? Şunlara bir yer yapmam lazım. İşte masada küçük olunca derin derin geniş geniş bir hepsini, tüm kartları bir yerleştirip içini dışını okumak istiyorum aklımızdaki kişilerin. Genel bir bakacağım. Ne oluyor, ne bitiyor hayatlarında. Vallahi en ince ayrıntısına kadar bugün öğreneceğim. Ne var ne yok hepsini öğreneceğim arkadaşlar. Şu kartlarımdan da alalım. Aklımızdaki kişi genel anlamda bakalım hayatında. Aa bak, böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Kavuşmanın üstüne kavuşmak verdi yani. Kavuşmak, bak burada kavuşmak ayrı bir kart. Burada kavuşma ayrı bir kart. Ay inanamıyorum. Hadi inşallah kız. Sevdim vallahi enerjisini ha sizinkilerin. Aklımızdaki kişiler yola mı geliyor ne? Hadi hadi iyidir gene. Azıcık direniyorlar da olsun o kadar. Hadi bakalım. Hayatınızda neler oluyor acaba? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat aklımızdaki kişi? Söyle bakalım, hayat nasıl gidiyor şu anda? Biz siz ne alemdesin? Biz senin yanında değilken hayat sana nasıl gidiyor? Hangi enerjilerdesin? Benim kız yine ortalığı karıştırmakla meşgul. Anneciğim hadi o tarafa geç otur. Oyuncağını al, o kenara geç. Bakalım aklımızdaki kişiler ne durumdalar? Şurada yalnız yine bir mezar ve uzaklaşma var. Bir de uçurum var. Hayır ola inşallah. Heh. Tamam, limanı bize attın da. Ben sana bir böyle geniş geniş bir derin derin bakmak istiyorum. Bir de şu anda anlık enerjide aklımızdaki kişiler nasıl, hangi enerjidelermiş onları da öğrenmek istiyorum. Aklımızdaki kişiler, kolektifin aklındaki kişi, söyle bakalım. Şu anda anlık enerjinde YouTube'da beni izleyen takipçilerimin aklındaki kişisi, söyle bakalım. Şu anın anlık enerjisinde hangi enerjidesin? Hangi durumdasın? Nasılsın? Nasıl bir ruh hali içerisindesin? Enerjini öğrenmek istiyorum şu anda. Haydi bakalım, bismillah. Düşmanlıklar. Peki biraz daha aç, yani tam olarak ne demek?
Kıskançlık. Wow. Haydi bakalım 3 tane buradan alalım ya anlık enerji. Çünkü aklımızdaki kişiler bir şeyler bir şeyler oluyor onların hayatında. Dur bir bakalım. Hadi bismillah. Finansal sıkıntılar verdi. Düşmanlıklar, kıskançlık, finansal sıkıntılar verdi. Niye kıskanıyorsun aklımızdaki kişi? Hayrola? Altın tutan kadını kıskanıyor. Yani diyor ki sizler <laughs> çok güçlüsünüz. Onun gözünde madde maneviyen, maddiyatınız yani çok güçlü olduğunu söyledi. Burada o yüzden de sizi kıskanıyormuş. 1, 2, 3, 4, 5. Bir saniye. Şu kartımı almamışım. Bir de anlık enerjide konuşturacağım. Aklımızdaki kişiden 3 tane, 3 çift söz duymak istiyorum. Ya böyle güzel 3 tane enerjisini aldık. 4 tane enerjisini aldık da aslında 3 tane istiyorduk. Neyse. Tamam, 4 tane enerjiye çektik. Hadi 4 tane de ay konuşma kartı seçeyim. Kendini attı zaten. Ay 2 tanesi atmış kendini burada. Oo, 2 tane atmış. Tamam. 2 tane daha alacağım. Bakayım ne söyleyecek. Ona göre bir açılıma bir girişelim sizle. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiler diyor ki çok yorgunum, bu konuyu düşünemiyorum diyorlar aklınızdaki kişiler. Ve diyorlar ki ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyorlar. Bakın ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Tamam. Bunları şöyle yanıma alayım. <coughs> Bak konuşturmuyor beni. Hayattan başka, bir dakika, hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum. Egom izin vermiyor demiş. Tabii egon izin vermesin. Bence de. Egon 40 yılda bir işe yaramış aklınızdaki kişi. Bir de diyor ki sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Aklımızdaki kişilere bakın arkadaşlar. Diyor ki sana olan duygularımla hesaplaşıyorum diyor şu anda anlık enerjide. Görüyor musunuz? Tamam, şimdi bu enerjileri buraya aldım. Yan yana dizdim böyle. Şimdi bir genel bakacağız. Hangi sırayla almıştık? Şöyle. Şunu en sona çekmiştik. Aynen, tamam. Şimdi aklınızdaki kişiler düşmanlıklardan bahsettiler arkadaşlar. Burada yani ya sizin düşmanlarınız var ya da böyle sizi kendilerine düşman olarak görüyor olabilirler arkadaşlar. Ama böyle kıskançlık çalıştırdıkları durumlar var aklınızdaki kişiler. Yani sizleri çok kıskanıyorlar. Şu anda finansal sıkıntıları var. Ve de altın tutan kadın dedi en son. Kendi finansal sıkıntılarla boğuşurken sizin maddi manevi gücünüz kuvvetiniz yerinde. Hem maddiyatınız hem maneviyatınızda güç sizden yana, para sizden yana. Aklınızdaki kişiler bunu biliyorlar. Gayet iyi biliyorlar. O yüzden de sizi çok kıskanıyorlar. Hani diyorlar o sen hayatına bensiz de devam ediyorsun nasılsa diyorlar.
Aklımızdaki kişiler anlık enerjilerde, yani şu anda güzel verdi arkadaşlar. Şu anda diyor ki beni yalnız bıraktın diyor. Beni yalnız bıraktın derken de tabii ki orada diyor ki hani biraz başkasının uğruna kendi gerçeğinden ödün vermekle birlikte verdi. Fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek ya da bu ödülün ödülü yürekte acı bir tat bırakır demiş. Yani aklınızdaki kişiler düşman olan yanlış tarafa ödün vermişler, tamam mı? Ödün vermemesi gereken tarafa ödün verdikleri için şu anda tabii ki sistem de onları bayağı bir sıkıştırıyor. Yani şu anki enerjide bayağı bir sıkıştırıyor onları. Diyor ki ben yalnız kaldım. Gittim düşmanlarıma yatırımımı yaptım, maddi manevi. Onlar da diyor beni yarı yolda bıraktılar, yalnız kaldım diyor. Ama ani gelişen beklenmedik olaylar var. O hem onların hayatında hem de sizin hayatınızda. Daha çok onların hayatında ani gelişen beklenmedik olaylar var. Hızlıca gelen haberler var. Aklınızdaki kişiler sizinle doğrudan iletişime geçebilirler. Bir yönde hızlı şekilde ilerlemek, hedefe hızlıca ulaşmak. Doğrudur. Yani aklınızdaki kişilerden size bir haber var. Biraz ego çatışmaları var arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerde şu anda anlık enerjilerde biraz ego çatışmaları var. Ama bu ego çatışmaları da geçecek arkadaşlar. Çünkü neden ego çatışması var? Aklınızdaki kişi şöyle ego yapıyor şu yönden. Diyor ki yani sen beni yalnız bıraktın diyor. Bak ben yalnız başıma savaş veriyorum burada diyor. Yani kendini tek kalmış gibi hissediyor işin aslı. Yani siz ondan uzak mısınız gibi hissediyor. Ama şöyle de bir durum var. Sizin ne kadar böyle masumiyet taşıdığınızı, masum enerjide olduğunuzu da gayet iyi biliyor. Yani diyor ki sen diyor bu ilişkide en masum taraftın diyor. Ben diyor ego çatışmaları yaptım diyor. Yaptığım bu ego çatışmalarıyla da diyor yalnız başıma kaldım. Yani diyor kurtların önüne hani yem oldum diyor. Kendini böyle yalnız kalmış hissediyor. Aklınızdaki kişiler şu anda çok yorgunlar arkadaşlar. Aşırı derecede size kıskançlık çalıştırdıkları durumlar var ve size yani aşırı derecede böyle hani ne yapıyorsunuz, hayatınızda biri var mı? Onsuz da yolunuzda devam ettiğinizi bir yandan biliyorlar. Sizin hayal kırıklığınız var. Onu da biliyorlar. Diyor ben seni hayal kırıklığına uğrattım. Senin diyor benden istediğin şeyi, senin benden beklentini diyor sana vermedim, karşılayamadım diyor aklınızdaki kişiler. Bakın burada hayal kırıklığı yaşamışlar. Yani hayal kırıklığı yaşadıkları bir şey var burada. Ama onların enerjisi şu anda sizinle kavuşmak. Onlar bir karar almışlar arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler bir karar almışlar. Aldıkları kararda da sizinle kavuşmak var. Şu anda anlık enerjisi bile hala değişmemiş. Taptaze kalmış. Hatta aklınızdaki kişi aşka bile gelmiş. Şu anda sizinle kavuşmak istiyor aklınızdaki kişiler. Bak kavuşmak kavuşmak. Hani demin de gösterdim ya, iki kart alt alta geldi. Kavuşmak kartı yani. Kendilerini böyle zavallı bir çare hissediyorlar aklınızdaki kişiler.
Şu anda aklımızdaki kişiler ne yapıyor derseniz valla böyle atlarına binmişler, bize güzel somut bir teklifle gelecekler. Onun hazırlığı içerisinde aklımızdaki kişiler bize geliyor arkadaşlar. Geliyor, yalnız gelirken şöyle geliyorlar. Haberiniz olsun. Yani bu kişiler biraz finansal sıkıntıları var ama hiç sorun etmiyorlar. Onlar kendilerini iyileştiriyorlar. Ve bu finansal sıkıntıları yüzünden biraz maske takıyorlar size. Yani şu anda anlık enerjide hani baktığınızda diyorsunuz yok bu adam acı çekmiyor, beni hiç düşünmüyor, özlemiyor diyorsunuz. Veya bu kadın diyorsunuz beni hiç arzulamıyor, istemiyor, hani takmıyor beni diyorsunuz da hayır öyle değil. Şimdi kendine finansal sıkıntıları olduğu için o yüzden maske takıyor. Bunu size göstermemek için, yani göstermek istemiyor size. Kendini bir yandan iyileştiriyor, bir yandan da direniyor. Şu anda anlık enerjide bir direnç var. Biraz bir grup direniyor. Direniyorlar ve de biraz basiretsiz enerjideler. Yani burada grup ikiye ayrıldı. Bir grup kavuşmak istiyor, bir grupta da maske var. Yani grup iki pozisyonda. Bir grup sizi çok kıskanıyor. Gerçekten sizi kıskanan bir grup var. Onlar sizle kavuşmak istiyorlar. Bir grup da var. Onlar da finansal sıkıntı çekiyorlar ve basiretsizler. Yani grup ikiye ayrıldı burada. Aklınızdaki kişiler bir tanesi geliyor, bir tanesi de yani aklınızdaki kişilerden bir grup hani kavuşmak istiyor. Diğer grup da hala maske takıyor ve de gelmemek için direniyor çünkü basiretsiz enerjilerde. Pozisyonlarınıza göre alın. Bir grup gerçekten aklındaki kişi kafaya koymuş, son kararını vermiş, geliyor. Yani kavuşmak için temelli geliyor. Hani diğer grup da maske takıyor, direniyor ve basiretsiz enerjilerde. İki grup var, söyleyeyim size. Grup ikiye ayrılıyor çünkü. Şöyle bir durum var. Çünkü kıskanan grup şöyle bir şey. Hani sizi çok kıskanıyorlar. Her iki grup da sizi çok kıskanıyor. Yani diyor o bensiz yoluna devam ediyor. Hayatında ben olmasam da diyor hani o bir şekilde yoluna devam ediyor. Çok mutlu, arkadaşlarıyla geziyor, tozuyor, eğleniyor. Beni hiç takmıyor bile diyor. Çaresizler. Bakın bir grup çaresiz. Bu maske takan grup, yani bu maske takan grup da sizi çok kıskanıyor. Size gelmemek için direniyor böyle. Direnç sağlıyor hala. Çünkü basiretsiz, gözü kör, görmüyor yani. O yüzden. Hani adam gözünün önünü görmüyor bir grup. Adam veya kadın. Diğer grup da iyi yani. Diğer grup sizi kaybetmekten korkuyor. Aha diyor ben bunu kaybettim. Ama bir grup, yani bu direnen grup, maskeli grup diyor ki, yani maske takan, size direnen gelmemek için. Onlar çok çaresizler. Sizi de çok çaresiz bıraktıklarını biliyorlar ama bir grup sizi mezara gömmüş. Yani bu ilişkiden uzaklaşıyorlar. Bu ilişkiden uzaklaşıyorlar ve de o uçurumun eşiğine gelip o uçurumdan aşağı düşüp Layığını buluyor yani. Diğer grup, ikinci grupsa onlar da sizin onlardan gittiğinizi ve maddi yönden çok güçlü olduğunuzu biliyorlar. Maddi yönden diyor ki sen kadın olun veya erkek olun diyor, sen çok güçlüsün. O yüzden sizi kaybetme korkusu yaşayan bu diğer grup da aşka geliyor arkadaşlar. O aşka gelen grup da size hemen şurada şöyle zeytin dalı uzatıyor. Ve size de diyor ki lütfen biraz sabret ve bana güven diyor. Aklınızdaki diğer ikinci grup diyor ki lütfen sabret ve bana güven. Ben aşkla geliyorum. Barış sağlamak için yeniden bir başlangıç, yeniden uzlaşmak, yeniden orta yolu bulmak için geliyorum. Sana gerçek sevgimi yansıtmak için geliyorum diyor. Diğeri diyor ki sen benim son limanımsın, gidecek tek limanımsın diyorlar. Yani burada aklınızdaki kişiler arkadaşlar grup ikiye ayrıldı maalesef. Bir grup var direnen, maske takan grup, onlar uçurumdan aşağı düşüp belasını buluyor yani. Diğer grup da var ki onlar da size gerçekten gidilecek son liman, hani gidilecek tek yer, gidilecek son yer olarak görüyor. Onlar da size bu limana demir atmaya geliyorlar arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler böyle. Bir grup kaybediyor, diğer grup kazanıyor. Sizi kazanıyor yani. Siz de onları kazanıyorsunuz. Demek orada da o yüzden şey varmış yani buradaki enerjilerde de, ama her iki çoğunluğun da enerjisi, her iki gruptan da yansıyan gelen enerjiler böyleydi. Hani diyordu çok yorgunum ve bu konuyu düşünemiyorum. Maske takan grup. Maske takan grubun diğer sözü ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Ha, şu kaybetme korkusu yaşayan diğer ikinci grupta onlar da şöyle şu şekilde şu grup zaten. Bu diğer sizi kaybetmekten korkan taraf da diyor ki hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum, egom izin vermiyor dedi. Bir de şey diyor, sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Hesaplaşıyor ve sizi kaybetmekten korkuyor yani. Grup ikiye ayrıldı arkadaşlar. İki farklı enerji var. Bir grup uçurumdan aşağı düşüyor, sonsuza dek sizi kaybediyor. Diğer grup da size liman atmaya geliyor. Yani bu sizin limanınıza demirlemeye geliyor gemisini. Sonsuza dek yani sizle güzel bir şey yaşamaya geliyor. Aklınızdaki kişiler şu anda anlık enerjide böyleler. Ya bu aşk zaten aşkın olduğu yer güzel. Bu ikinci grup hani onlar diyor ki işte ben seni diyor kaybetme korkusu yaşıyorum. Sen gidersen ben ölürüm diyor. Kişi söylüyor yani bunu da. Ondan sonra da diyor ki bak ben aşığım. Bu aşkla diyor, bu güzellikle sana geleceğim. Ondan sonra diyor ki bak burada sana zeytin dalı uzatacağım diyor. Zeytin dalı uzatacağım, biz barışacağız. Hatta diyor ki yani biz barışmakla da kalmayacağız. Seninle sonsuza dek kavuşacağız. Bak buradaki iki kuğu gibi. Seninle diyor kavuşacağız. Yani diyor ki ilişkimiz yeniden canlanacak. Eski olan aşkımız yeniden canlanacak. Ve hayatımıza gerçekten güzellikler gelecek. Ve bu kavuşmak isteyen grup diyor ki hani günlerim seni özlemekle ve kavuşmayı istemekle geçiyor diyor. Kavuşmayı seçen grup çok iyi ama diğer grup da bitiyorlar. Onlar artık finale gelmişler. Grup o yüzden burada ikiye ayrıldı arkadaşlar.
Yani kavuşmak isteyen taraf hala maske takıp mezara gömen taraf. Yani sizi ve bu ilişkiyi, hatta kendini de diri diri mezara gömecek bu diğer taraf. O yüzden de yani bir grup direniyor, diğer grup da kavuşmak için elinden geleni ardına koymuyor. Dört gözle sabırsızlıkla bekliyor. Ama bu kavuşmayı isteyen tarafa kızmayın arkadaşlar. Onlar gerçekten canı gönülden bir karar almışlar, yorulmuşlar ve yoruldukları için artık bir karar almışlar. Mutlu olmak istiyorlar. O yüzden de size gelmek istiyorlar. İnşallah güzel bir şekilde yani bu kavuşma gerçekleşir. Siz de bir an evvel çok mutlu olursunuz. Ya her halükarda şu anki anlık enerjilerde de zaten düşmanlıklar çıktı. Böyle kıskançlık çıktı. Hani sizi kaybetme korkusu yaşayan grup zaten kıskançlık var. Hani diğer grup da sizi mezara gömen grup da size karşı böyle düşmanların aklına uyanlar işte. Hani finansal sıkıntılar çekiliyor şu anda kolektifte. O var. Bir de işte bazılarımız da gerçekten kadın olun veya erkek olun madde maneviyen çok güçlüsünüz. Yani çok güçlüsünüz, aklınızdaki kişiler o yüzden bu kadar yani kıskançlık enerjisi taşıyorlar. Sizin böyle güzel duruşunuz, maddi manevi dimdik ayakta duruşunuz demek ki çoğunun, yani kolektifteki her iki grubun da biraz korkmasına vesile oluyor. Yani bir grup korktuğu halde direniyor, gelmek istemiyor. Diğeri de o korkuyla, kaybetme korkusuyla size daha çok yaklaşmak istiyor. İnşallah yani her iki grup da böyle buluşsun diyeceğim de ama sadece bir grup kavuşacak arkadaşlar. Kavuşmayı isteyen grup, bu aşkı beraberinde taşıyan, getiren, kalbinde taşıyan, gerçekten aşık olan grup kazanacak. Orada yani kesin bir birleşme var. Ama diğer grupta da işte onlar da yani bu aşkı mezara gömme kararı almışlar. Diyorlar ki yani biz bu aşkı artık mezara gömeceğiz diyor diğer grup. Siz de o yüzden böyle işte yani kendi pozisyonlarınıza göre alın arkadaşlar. Ve ne yapmak istiyorsanız ona göre yapın yani. Onlar sizi bu mezara gömüyorsa siz de gömün. Eğer onlar size tutup da böyle aşkla geliyorsa, sevgiyle geliyorsa, böyle güzel güzel duygularla geliyorsa, bak ne güzel kalp değil mi? Şu kalbi çok sevdim ben. İnşallah yani bu gerçek aşka sahip olan insanlar inşallah kavuşursunuz. Sizi hak edenleri inşallah Rabbim sizin kaderinize yazsın. Yani sizi hak etmeyen insanları sizin tutup da kaderinize yazmasın Rabbim. Ayrılmak bazen o yüzden iyidir arkadaşlar. Çünkü biliyorsun yani o hayırsızmış diye Rabbim onu senin önünden çekiyor bazen. O yüzden sizler de gerçekten bu kavuşmayı istiyorsanız, bu aşkı istiyorsanız canı gönülden yani sahip çıkın sevdiklerinize. Gelen insanları elinizin tersiyle çevirmeyin. Çünkü bir grup var ki onlar hiç gelmiyor. Onlar bu aşkı mezara gömüyor. Sonsuza dek kapatıp gidiyorlar. Diğer grup da aşk için, aşkla yandıkları için, aşk için her şeyi yapmaya geliyorlar. Ona göre kendi pozisyonlarınıza göre alın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Efendim kanka.